Enerji ve Tabi Kaynakları Bakanlığı'nda yaptığımız 8 metre derinlikte 12 metre uzunluktaki baca içinde tünel çalışmasından bazı görüntülerimiz. Yaptığımız iş çok büyük zorlukta olmasına rağmen Şahinler Kanal tarafından başarıyla bitirilmiştir.
Adam diyor ki makine su kaynattı diyor, bir de daha yeni demledim diyor.
Tamam oğlum, 15 dakika sonra git getir o zaman.
Diyor 10 dakika sonra geliyor.